Evet arkadaşlar, bugün artık bu saatten sonra maganda biziz. An kayıtta. Arkadaşlar merhaba. Videomuza önce, öncelikle hoş geldiniz. Bugün e, size A bir sınav ehliyetini nasıl alırsınız, nasıl kolay yollarını al işte baştan.
Evet, bugün Harun'a öncelikle konuşmayı öğreteceğiz.
Herkes, herkese merhaba.
Evet kanka, önce Türkçe öğretmeninin ellerinden öpüyorum. Sonra da motoru lütfen çalıştıralım. Binelim motora. Şimdi benim
Amına koyayım.
benim başlarken dikkat ettiğim şeylerden birisi şu. Ayaklar ikisi de yerde. Bazıları ayaklarının tekini kaldırıyor. Öyle ben sana geldim. Şuradan çarptım hocam. Ne oldu? Sarsıldın değil mi? İki ayağın yerde olsa sarsılmazsın.
Sarsılma.
Şimdi bir sol sinyal alabilir miyim senden? Sağ sinyal alayım. Sağ sinyal alayım.
Zaten sağ vermişim kanka.
Evet. Kapatabilirsin sinyalini. Şimdi uzun far alayım senden.
Ha?
Korna. Evet, uzun far, kısa far alayım. Kornayı zaten aldık. Evet, aynalarını kontrol et. İkisi de arkayı görüyor mu?
Yo.
Çantayı görüyor mu şu an? Çantayı görüyor musun? Ayarla aynalarını. Çantanın ucunu görsen yeterli. Mesela şöyle kontrol edeyim senin için. Arkana geçiyorum. Beni araç olarak hayal et. Şu an beni görebiliyor musun? Bir tık daha yana kaydım. Görebiliyor musun? Güzel. Burada göremezsin zaten. Burada görmene gerek yok zaten. Şu an beni görüyor musun?
Görüyorum.
Şuraya geçtim. Tamam. Çok güzel. Evet. Gazını ver. Uygun hıza geldiğinde ayaklarını yerden kes.
Mantıken olmayacak. Sen al bunu. Ya kendin konuş ya da kapat. O tuşuna basarsan kapat tekrardan.
Tamam. Arkadaşlar, motor sahibi her zaman haklıdır. Şimdi göreceksiniz. Ha bir dakika, biraz daha yakınlaşmam lazım sanırım. <laughs> Bozuldu mu? Yapma ya. Nasıl bozulur oğlum? Ya motorumu bozdun ya. Motorumu bozdu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani bu kurye olmama, olmaz. Motorcu da olmaz bunlar. Allah Allah. Helal olsun be kardeşim. Hallettiysen sıkıntı yok. Devam et.
Evet. Küçük şakamızı da yaptığımıza göre. Bir daha kapatayım mı lan? sekiz parkuruyla başlayalım. Yavaş. Evet. Tam bir sekiz istiyorum bu sefer. Bir daha deneyelim. Sıkıntı yok. Kırmaktan korkma. Direkt gidonu kırabilirsin. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Aynen öyle. Çok iyisin. Evet. Evet, alışıyorsun. Önüme gel. Şimdi senden şey istiyorum. Arkandaki basketbol sahasının potalarını görüyorsun. Onun etrafından bir tur at. Tüm gücün, gücünü açıp arka fren yüzde yetmiş dediğim gibi. Ön fren yüzde otuz. Önce arka frenle yavaşla. Önüme gelene kadar yavaşla ve önümde dur.
Tamam.
Tamam mı? Çok güzel. Çok güzel.
A bir ehliyetinizi aldınız arkadaşlar, hayırlı olsun.
Evet, güzel. Yani zaten bu motorun vitesi olmadığı için önemli olan gazı kontrol edebilmek, aç kapa. İşte gazını ayarlayabilmek, bir de arka fren ön fren kombinasyonunu iyi yapabilmek. Ön frene fazla bassaydın ne olurdu? Burada seni yerde karşılardım. Arka freni iyi bastığın için de zamanında durabildin. Bunu zaten sana start stop'ta yaptırıyorlar. Etkinlik alanında en son yaptığın aşama şurada kırmızı çizgi olacak sana. Kırmızı çizgide durabildiysen, durduktan sonra da ayaklarını yere koyabildiysen geçtin. Geç.
Peki iki ayağımızı mı yere koyacağız, tek ayağımızı mı? O fark ediyor mu?
İki ayağını yere koyacaksın.
Zorunda. Tek ayak koyarsak
Hı hı. Evet. Ee, vitesli motorda bu zaten şey oluyor. İki ayağını yere koyup istop etmeden.
Hani frene bastığında vitesli motorda viteste hani vitesteyken o freni veremediğinde ya da yarım verdiğinde zaten motor istop ediyor. İstop da ettirmemen gerekiyor. Yani motor hala böyle çalışıyor olacak. Sesini duyacaksın.
Hmm.
Tık dedi mi bitti.
Bunlar istop ediyor mu?
Bunlar etmiyor.
Ha.
Bunlar vitesli olmadığı için istop etmiyor ama vitesli motor viteste bırak viteste bıraktığında ya viteste zaten bırakacaksın ama şu şekilde. Yani freni tam basman gerekiyor ki motor istop etmesin. Tam basmadığın anda motor istop eder. Hani böyle yarım demeyeyim. Çünkü neden? Sana şunu söyleyeyim. Az önce yolda durdum mesela. Bunların da belli bir hız şeyi var. Atıyorum sen şu kadar hızı uyguladın, bıraktın. Çok e, çok yavaşlarsan bu da istop eder. Hani vitesteyken de bu şu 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 mekanizmaya çalışıyor.
Öyle oluyor.
Motor sana vites attıkça hız istiyor. Atıyorum sen birinci vitesteyken belli bir hıza kadar gidersin. Ondan sonra sana hız istemeye keser, öter artık. Daha çok bağırmaya başlar motor. İkinci vitesi ister senden.
Yükselt beni. He, hızlandır diyor.
Yüksek viteste daha hızlı olman gerekir. Eğer hız düşürürsen motor istop eder.
Bu kadar detay var mıydı bu <laughs> işin?
Tabii vites işi sonrasında ama sen şu an istiyorsan biraz daha pratik yap. Bunu, bunu kavrarsan, motoru ayakta tutmayı kavrarsan, işte dengeni korumayı ya da buna alışırsan vitesli motoru çok daha rahat edersin. Viteste sadece aklında tutman gereken işte e, aşağı, yukarı, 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 yukarı. İşte bir aşağı, iki, üç, dört, beş, altı yukarı falan. Onları ezberlemen gerekiyor. Başka bir şey değil. Bakmadan vites atabilmen gerekiyor kısaca yani. Ezberledikten sonra bakmadan vites atıyorsun. Zaten ekranda yazıyor vites kaç, kaçta olduğun boşta falan. Araba mantığı onlar.
Anladım.
Devam et o zaman.
Güzel. Tamam.
Şimdi Harun, güzel sürüyorsun, önünü görüyorsun ama arkanı da görmen gerekiyor. Bunu özellikle istiyorlar. Arkanda çünkü e, takım heyeti olacak, araç olacak. Onlar seni kontrol edecekler. Aynayı kontrol ediyor mu etmiyor mu? İki saniyede bir mutlaka aynalarını kontrol etmen gerekiyor. Sürüş yaparken. İşte önüne bakacaksın. iki saniyede bir aynayı kontrol edeceksin. Arkadan gelen, gelen var mı, giden var mı? Aynaların kontrolüne çok dikkat ediyorlar. Bunu yapmazsan uyarı alıyorsun zaten.
Hmm.
Yani ikinci uyarı stop stop edersen, işte üç kere stop etme hakkın var. Üç kere stop edersen tamamen bırakıyorlar, görüşürüz diyorlar sana. Ona da dikkat etmen gerekiyor.
Tamam.
O vitesli motorlar için geçerli. Bunda çok stop etmezsin ama dediğim gibi aynalarını kontrol etmeye alış.
Tamam.
Arabadaki, arabadakinden biraz daha fazla kontrol ediyoruz.
Evet, doğru.
Sen vitesi kolay kavrarsın bu arada. Araba ehliyetinde olduğu için, araba sürdüğünden dolayı. Yoksa sadece otomatik mi sürdün? Doğru söyle.
Ben araba kiralarken otomatik kiralıyorum. Ehliyetli manuel.
Manuele sana bir gün sürdürtürüm ben.
Ama bunu bir araya yapalım. Çünkü ben bunda var ya kartı bile giderim şu an.
<laughs> Bu da manuel. Arabanın manueli gibi düşün. Şey, otomatiği gibi düşün.
Evet, evet. Ama burada işte kaporta da sensin, jant da sensin, tekerlek de sensin.
Ama hiç endişe edecek bir şey yokmuş değil mi?
Yok.
Bastım mı gidiyor, dur. Gazı kestim mi de duruyor zaten bu araç.
Şu, mesela şu bütün şey ayarlayabildiğin zaman tam bu motor senin.
Aynen, gaz kontrolü yaptığın zaman geri, gerisi halloluyor zaten.
Ben bir tur daha atacağım.
At kanka, sıkıntı yok. Kamerayı kapatalım istiyorsan.
Keyfim bilir.
Evet arkadaşlar. Bu adamdan kurye olur mu? Söyleyin bakalım.
Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İkimizin bir çıkıcı babası. <laughs>
Hoşçakalın arkadaşlar. Al bakalım.
Şimdi magancılık zamanı.